Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. O güzel Mr. Bushido'ydu, Sinek Valesiydim bense. Gündüz kuşağı, Perşembe. Rastladım ona, Mr. Bushido diye diye. Falan filan. Ağlama dediğim ağlamadı. Güldü. Merdivenlerden indiğimde. <laughs> Mr. Bushido'lu bir One Piece sohbet videosundan selamlar arkadaşlar. Mr. Bushido ile beraber Kupa Kızı ve Sinek Valesi söyledik. Evet. Nerede kaldıysak oradan devam ettiğimiz bir teori sohbet videosu daha olacak. Tekrar belirteyim. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Akşamları geceleri yayın açabiliyorum Twitch'ten. LoL oynuyoruz yayında. Buralara da katılabilirsiniz. Beklerim. Çok One Piece üzerinden dönmüyor ama sohbet, muhabbet, koy koy oyun dönüyor genelde. Bunun dışında beni 800 abone yaparsanız Aralık sonuna kadar, yani yılbaşına kadar bir One Piece mangası çekelim diyorum. Birinci sayı olur, beşinci sayı olur, üçüncü sayı olur. Bakalım bir. Ona göre konuşuruz. Evet. Ad Soyad'ın teorisiyle başlayacağım. Bugün. <laughs> Gerçekten epey uzun bekledi arkadaşımız. 5 gün önce atmış. Video 2 gün sonra yayına girecek. O 7 gün olacak. 700. abonenizim demiş. Vay be, 700 aboneymişiz. Şu an mesela ben bu videoyu çekerken 737 mi? 47 mi? Öyle bir şey şu anda. Bakayım hatta, merak ettim. Kaç aboneyiz şu anda? Ben bu videoyu çekerken. 747. Wow. Hadi beni 800 yapın. Manga çekelim. Tekrar söylüyorum. Ad soyad. Size son mangalarda çıkan King hakkında konuşmak istiyorum. 998. manga sayısında Who is Who'nun meyvesini gördük. Acaba o kişi Kuro olabilir mi? Who is Who için diyorsun galiba. One Piece'in ilk bölümlerindeki Usopp'un, evet, köyündeki Kaya'nın uşağı Kuro, aynen kötü bir adam çıkıyordu. 998'deki Who is Who'yu ve onun tayfasını gördük. Yani yanındaki ona hizmet eden kişiler. O kişiler Kuro'nun tayfasındaki kişilere benziyorlardı. Çünkü iki grupta da kedi kostümleri vardı ve Who is Who'nun boyu uzun. Aynı zamanda da Kuro'nun boyu da uzun. Buradan yola çıkarak onun Kuro'nun Who is Who olduğunu düşünüyorum. Çünkü uçan altılı üyelerin hepsi eskiden korsan tayfaların kaptanıydı ve böyle kafamda bir düşünce oluştu. Ve gelelim King meselesine. O zaman Who is Who ile Usopp arasında muhtemel bir vs bekliyorsun sen. Buradan hareketle söyleyebilirim. Ama Who is Who ile sanki Usopp atmıyor vs. Neyse.
Ve gelelim King meselesine. Bence Kaido bir zamanlar Impel Down'da idam edilecekken Ace gibi bir yerde zincirlerle tutuluyordur. Ve o zaman Impel Down müdürü, yani oranın başı King dersek Kaido ve King arasında konuşmalar geçmiştir mutlaka ve bence Kaido idam edilirken kaçmaya çalışmıştır. Kaçmaya çalışırken de King ile Kaido arasında dövüş olmuştur ve Kaido ejderhaya dönüşüp King'in yüzünü yakmıştır. O yüzden King de yüzünü kapatıyor kanaatimce. Bu olaydan sonra aralarında bir bağ oluşmuştur ve King Kaido'ya saygı gösterip Impel Down'daki görevine son verip denizcilere de ihanet edip Kaido'nun tayfasına katılmıştır. Bence şurada hata var bu teoride. Savaşı kaybedip ona saygı duyabilir ama savaşı kaybedip yüzünü yakan birisine saygı duyması bence çok mantıklı gelmiyor yani. Bilmiyorum. Shiryu Karasakal'a katılıyor ve King de Kaido'ya katılıyor. Ya ben çok beklemiyorum böyle bir şey ya, ad soyad dürüst olmak gerekirse. Çünkü Shiryu Karasakal'a katıldı ama bu ekstrem bir şeydi. Magellan katılmadı mesela. King'in Impel Down'da olduğunu düşünmek için bir sebebimiz de yok. Kaido'nun Impel Down'da idam edildiğini düşünmek için bir sebebimiz de yok. Çünkü Impel Down'dan kaçtığını bildiğimiz birisi yok. Luffy kaçarken dendi ki bu Impel Down'dan en son kimse işte Aslı Altın Aslan Shiki kaçmıştı dendi. Yani ondan başka da kimse kaçamadı demişlerdi. Kaido kaçtı dediğimiz zaman bu yalan oluyor. Yani boşa çıkmış oluyor. O yüzden ben Kaido'nun Impel Down'da bulunduğunu düşünmüyorum aslında hiç. Impel Down bölümlerinde görmüştü Shiryu'nun sadistliğini. Wano'da da Queen King'e demişti sadisti. Yani animede Kaido'nun eskiden sık sık yakalanıp idam edildiğini duyduk ama her seferinde kurtulmuştu. Bu yüzden böyle bir düşünce oluştu kafamda. Okursan ve bu dediklerimi bir videoda anlatırsan sevinirim. İyi günler demiş. Burada Jack Kaido'ya Kaido-sama diyor ama Queen ve King de Kaido'ya Kaido-san diyor. Bu da bir ayrıntı. King ve Queen'in Kaido'ya yakınlığıyla alakalı bir ayrıntı bence bu. Ama King gerçekten güçlü. Queen de güçlü gerçekten. Meyvelerini de gördük son sayıda. Ama şunu belirtmek lazım ki ben Kaido'nun Impel Down'dan kaçtığını düşünmüyorum. Kuro meselesi ilginç bir ayrıntı yakalamışsın ve onun üstüne gitmişsin. Çıkabilir bence. Çok saçma olmaz. Ama çok bekliyorum diyemem yani. Hani saçma olmaz demeyeyim de böyle saçma bulacaklar da vardır bunu çünkü. Kuro meselesinin daha fazla kaşınmaya ihtiyacı olduğunu düşünmeyerekten yani Kuro'nun daha fazla gözükmeye ihtiyacı olan bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Bence hikayesi bitmiş bir karakter ama tabii ki eklenebilir mi? Eklenebilir. Yani eklense de bir şey diyemem. Bence ayrıntıları güzel yakalamışsın. Teşekkür ederim Ad Soyad. Joktu Berat da spoiler içerdiği için yorumunu okumuyorum ama güzel bir yorum yapmışsın. Ben de seninle aynı düşünüyorum. Bu borcun oluşma nedeni zamanlaması, evet.
Efe Ayran 119. Vallahi Enel kendine şok veriyormuş bilmem arkadaş. Akainu gibi yer yarılıp yerin içine girip Whitebeard'den o kadar dayak yedikten sonra bir şey olmamış gibi çıkması. Ben Akainu'cuyum arkadaş. <laughs> KK da demiş ki Akainu konuştuğu kadar güçlü olsa vay halimize. Arkadaşlar Akainu konuşulduğu kadar güçlü olsa vay halimize aslında. <laughs> Ya dediğim gibi bence Enel'in meyvesi çok daha OP ama Akainu tabii daha güçlüdür Enel'den yani. Çünkü Akainu yani. Yakup Demir geçenlerde denizcilerin içindeki kutsal ejderleri sevmeyenler olabilir diye bir teorim vardı. Kılıçlar olabileceğini söyledim. X-Drake Kılıçlar ekibindeydi ve One Piece 736. bölüm 18.37'de X-Drake'in babası Doflamingo tarafından öldürüldüğü söylendi ve Doflamingo yüzünden bütün kutsal ejderlerden nefret ettiğini, bu yüzden Kılıçlar ekibine katıldığını düşünüyorum. Kılıçlar ekibi tanımlanmadığı için Kılıçlar ekibi hakkında yorum yapamıyorum Yakup. Ama şeye katılıyorum. Kutsal ejderlerden nefret eden bir güruh olduğunu konuşmuştuk. Ve bence kesinlikle var. Ama Kılıçlar grubu bununla alakalı bir grup mu? Yoksa denizciler içinde alternatif bir oluşum mu? Yoksa denizcilerin kendi oluşturduğu bir oluşum mu? Bilmediğimiz için yorum yapamıyorum. Samet Çırpan, Marco taşıyacak Zoro'yu ne güzel olur hayal ettim de. <laughs> Güzel oluyor evet. <laughs> Fatih Balkan 700 abone hayırlı olsun reis. Teşekkür ederim Fatih. 800'e doğru ilerliyoruz. 800 yapın beni hadi. Baran Kereman. Enel King'le aynı ırktan olabilir mi? Enel herkesi öldürüldü. Tek King kurtulabildi. Enel sonra kanatlarını kopardı. Irkıyla bağlantını kopardı. Nasıl teori? Olabilir. Yani olabilir. Belki de Enel Wano'ya gelir bu sebepten ötürü ve King'le dövüşür. Bu da olabilir. Müthiş bir ters köşe olur. Ama şu anda bunu söylemek için elimizde bir şey yok. Kanıt yok. O yüzden net bir şey söylemiyorum. Ya bu Law salak mı? Niye kendine ölümsüzlük basmıyor? Nazi kuşağı demiş. Şöyle Nazi kuşağı, bu ameliyatı yaptıktan sonra ölüyorsun. O yüzden öyle bir bug'ı olduğunu sanmıyorum ameliyatın yani. Bence saçma olur biraz. Kendine basabiliyorsa. <laughs> Hayvanlar alemi düşünsenize, One Piece aslında bir geçitmiş ve çok daha büyük denizler ve adalar varmış. <laughs> Güzel olurdu. Yani olma ihtimali yok ama güzel olurdu bence. Güncel olarak baktığın zaman pek olma ihtimali yok. Ali Salih Aslan yeni abonelerimden galiba. İlk defa görüyorum yorumunu. Demiş ki merhaba abi, benim bir teorim var. Rayleigh ile ilgili bu teori. Sabaody Arc'ta Rayleigh vs Kizaru görmüştük. Rayleigh ile Kizaru neredeyse baş başaydı ve Rayleigh daha genç olsaydı hem Kizaru ile ilgilenip hem de Luffy ile yardım edebileceğini söylemişti. Yani genç Rayleigh büyüktür Kizaru diyebiliriz. Kizaru büyüktür Kaido dediğimizde şu yorumu yapabilir miyiz? Prime Rayleigh büyüktür Kizaru Prime Rayleigh büyüktür Kizaru büyüktür Kaido. Videoda yer verirsen sevinirim. Kizaru Kaido'dan büyüktür diyebilir miyiz? Diyemeyiz bence. Bence Kaido Kizaru'dan daha güçlüdür. Ama Prime Rayleigh'in Kizaru'dan büyüktür olduğunu kesinlikle katılıyorum. Zaten Rayleigh crush'ım benim canım. Garp, Rayleigh bunlar benim şeyim canım. Yani onun dışında şey diyemem yani. Prime Rayleigh'in Kizaru'dan güçlü olduğunu kabul ediyorum ama onun dışındakini şey yapamadım, çok anlayamadım. Ali Salih'in yine teorisi. Ali Salih Aslan. Merhaba abi. Aa, aynı teori. <laughs> İki defa yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Sırayla okuyorum yani. Şey yapıyorum yani. Aa, Mr. D kebapmış tüf tüflü kapak. <laughs> Arkadaş ekledim seni. <laughs> Helin Sama, Luffy Korsanlar Kralı olmam için denizin dört kralını yenmem lazım diyordu. Dört kraldan birisi Shanks. Yani Luffy'nin Korsanlar Kralı olması için Shanks'la dövüşmesi gerekir mi? Shanks'ı yenmezse sanırım Korsanlar Kralı olamayacak. Çünkü Shanks'ı yenemezse iki Korsanlar Kralı oluyor. Yok, öyle olmayacak bence. Yani öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama Shanks'la bir şey VS'si atacağını düşünüyorum. Nasıl denir? Haki VS'si atacağını düşünüyorum ama ciddi ciddi böyle savaşacaklar, ölümcül bir savaş döneceğini zannetmiyorum Shanks'la arasında. Helin Sama 967. bölüm spoilerı olarak yazdığın şey için şöyle söyleyeyim. Katılıyorum ama saçma bulup gülmekten ziyade yapamayacağını anlayıp gülmüş de olabilir. Yani benim ömrüm buna yetmez gibisinden. Ya da hikaye için ısıtmış olabilir. Yani Joy Boy'un bunu düşünmesi için ısıtmış olabilir. Bir ton şey olabilir yani. Mustafa Candas yine spoiler içeren bir yorum. Şöyle açıklayayım sana. Biraz durdum videoda. <laughs> Yani spoiler vermeden şey yapmaya çalışıyorum. Çünkü videoyu güncel olmayan arkadaşlar da izliyorlar. Ve Kaido'nun meyvesi bilinmiyor bir şekilde. Şöyle söyleyeyim Mustafa. Katılıyorum düşüncene. Bence de o şekilde gelişmiş olabilir ama zaten bu konuda video yaptım ben. Çin mitolojisi olduğunu, işte şelaleden çıkma üzerine kurulu olduğunu vesaire anlattım. O yüzden yani ama meyvenin uyanışı mı onu bilmiyorum. Yani meyvenin uyanmış hali mi bu bilmiyorum. Ha, bence bu saatten sonra uyanışı da gerçekleştireceğini de çok zannetmiyorum uyanmamışsa ama uyanışı mı bilmiyorum. Fatma Nur Gülmez, keşke başka bir şey isteseydim. En merak ettiğim konulardan birinin videosu geliyor. Oley. Ha, Kobe Luffy Teach'e karşı savaşacak. <laughs> <laughs> Hadi bakalım. Hitsuzan Maker Sude troll bir teori atmış ortaya. Bunu da okuyup sona geleceğiz arkadaşlar. Çok efsane bir teorim var. Sogeking aslında Ace. Şimdi diyeceksiniz ki ne diyor bu? Ama kanıtım var. Sogeking Usopp'un arkadaşı olduğunu söyledi. Ace ve Usopp Alabasta'da arkadaş olmuş olabilirler. Sogeking bayrağı ateş kullanarak yaktı. İkisi asla bir arada görünmedi. Ace öldükten sonra Sogeking de yok oldu. Bakın gördünüz mü? Şu an One Piece tarihindeki en büyük gizemi çözdüm. Respect me. <laughs> Eğlendim bu yorumla. Mustafa da demiş ki bir sonraki fren denemi olacak. Kobe ve Luffy, Garp ve Roger gibi demiş. Olabilir. Bu üçlü çok güçlü. Aynen arkadaşlar, bu üçlü çok güçlü. <laughs> Berkay Akay demiş ki seni izlemeye başladığımda 500 abonem vardı ve ben One Piece'te 490. bölümdeydim. Şimdi 700 abonem var ve ben One Piece'te 934. bölümdeyim. Nice 700'lere arkadaşlar. <laughs> Uzay arkı olmasını isterdim, çok eğlenceli olurdu. Uzay arkı ve Enel'le alakalı bir teori üreten bir arkadaşım var. İrtibat halindeyiz. Bakalım ne zaman gelecek. Kılıçlar teorisi yap. Kılıçları bilmiyorum ki Halil. Bu şekilde arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Mr. Büşü dolu bir One Piece videosu daha çekmiş bulunduk. Umarım keyif alırsınız videodan. Görüşmek üzere.